Şöyle bir düşünelim. Usta bir yazarın kelimelerinin arkasına sakladığı gizli bir alet çantası vardır aslında. İşte bu aletlerle metinler çok daha ikna edici, çok daha net ve akılda kalıcı hale gelir. Şimdi o çantayı aralıyoruz. Kendinize hiç sordunuz mu? Bir makale, bir hikaye ya da bir deneme sizi nasıl oluyor da kendi dünyasına çekiyor, bir fikre nasıl inandırıyor? Cevap, yazarın kullandığı o özel tekniklerde, yani metnin görünmez mimarisinde saklı. Tıpkı bir binayı ayakta tutan iskelet gibi, metni de ayakta tutan bir yapı bu. Öyleyse gelin bu gizli planı beraber deşifre edelim. Emin olun bu analizden sonra metinleri bambaşka bir gözle okumaya başlayacaksınız. Her sağlam yapının bir temeli vardır, değil mi? İşte bizim alet çantamızdaki temel de üzerine bütün figürleri inşa edeceğimiz iki ana teknikten oluşuyor. Tanımlama ve karşılaştırma. Her şey bir kavramın ne olduğunu açıklamakla başlar. Tanımlama, yazarın adeta oyun sahasının sınırlarını çizdiği ilk adımdır. Böylece okurla aynı dilden konuştuğundan emin olur. Mesela bu tanım çok ilginç. Dikkat edin, bu bildiğimiz bilimsel bir sözlük tanımı değil. Bu yazarın tamamen kendi bakış açısını, kendi felsefesini yansıtan öznel bir tanım. Bazen işte böyle kişisel bir tanım en nesnel gerçekten bile daha ikna edici olabilir. Yani işin özü şu, yazar tartışmaya başlamadan önce diyor ki, bir dakika, önce aynı şeyden bahsettiğimizden emin olalım. Temeli en baştan sağlam atıyor. Şimdi de ikinci temel aracımıza geçelim. Bazen bir şeyi tek başına anlatmak yetmez. Ama onu başka bir şeyle yan yana koyduğunuz an bütün özellikleri anında parlamaya başlar. İşte karşılaştırmanın gücü tam olarak bu. Sinema ve tiyatro. Ne kadar zekice bir kıyaslama, değil mi? Yazar burada birini yüceltip diğerini küçümsemiyor. Tam tersi, aralarındaki farkları kullanarak her ikisinin de kendine özgü, o yeri doldurulamaz gücünü ortaya çıkarıyor. Tamam, temelleri attık. Şimdi yazarın argümanını nasıl sağlamlaştırdığına, sizi ikna etmek için hangi delilleri masaya koyduğuna bakalım. İşte burası güven inşa etme sanatının başladığı yer. Hani o meşhur laf vardır ya, anlatma, göster diye. İşte örneklendirme tam olarak budur. Genel bir iddiayı havada bırakmak yerine onu ete kemiğe büründürür. Bakın, pek çok romancı demek soyut bir ifade. Ama Yaşar Kemal, Orhan Kemal gibi o dev isimleri verdiğiniz an, o soyut iddia okuyucunun zihninde anında canlanıveriyor ve çok daha inandırıcı oluyor. Bu teknik, yazarın aslında şunu demesidir. Bakın, bunu bir tek ben söylemiyorum. Alanında uzman olan falanca kişi de böyle düşünüyor. Yani kısacası bir otoritenin gücünü ödünç almaktır. İşte burası çok kritik. Bu ikisini asla karıştırmayalım. Eğer yazar sadece Goethe de bu konuda kafa yormuştur gibi bir isim veriyorsa bu bir örnektir. Ama Goethe'nin dediği gibi deyip o sözü tırnak içinde veriyorsa işte o zaman tanık gösterme olur. Bu küçük fark argümanın gücünü baştan aşağı değiştirir.
Rakamlar yalan söylemez derler, değil mi? İşte bir yazar fikrine bilimsel bir ağırlık katmak, onu kişisel bir görüş olmaktan çıkarıp kanıtlanmış bir gerçeğe dönüştürmek istediğinde hemen sayılara başvurur. Rakamların o sarsıcı gücünü göstermek için bir yazarın su kıtlığı gerçeğini nasıl sunabileceğini bir düşünelim. Önce zihnimizde bir bolluk hissi yaratır. Der ki, dünya yüzeyinin %71'i suyla kaplı. Kulağa ne kadar çok geliyor, değil mi? İçimiz rahatlıyor. Ama hemen ardından gerçeğin ilk perdesini aralar, bu suyun sadece %2,5'u tatlı su. Durum biraz değişti. Ve son darbe. Bu tatlı suyun da %1'inden azına doğrudan erişebiliyoruz. İşte yazar sizi sadece 3 adımda bir bolluk yanılsamasından alıp sarsıcı bir kıtlık gerçeğiyle yüzleştirir. Rakamların gücü işte budur. Şimdi de geldik alet çantamızın en sanatsal, en sihirli bölümüne. Yazarın zihnimizde resimler çizmek, metni can canlı kılmak için kullandığı o muhteşem teknikler. Soyut bir kavramı anlamak zordur. Ama onu bildiğimiz, dokunabildiğimiz somut bir şeye benzettiğimizde zihnimizde bir anda şimşekler çakar. Benzetme, işte bu güçlü köprüleri kurar. Bu ne kadar şiirsel bir ifade. Zaman gibi soyut, elle tutulmaz bir kavram, herkesin bildiği o avuçtaki su imgesiyle o kadar somut ve anlaşılır hale geliyor ki. İşte bu kelimelerin sihridir. Teoriyi öğrendik, harika. Şimdi tüm bu araçları alıp bir dedektif gibi gerçek bir metnin içine girelim. Bakalım yazar düşüncesini ilmek ilmek nasıl örmüş? Evet, metnimiz bu. Yazarın amacı belli. Düz yazı ve şiir arasındaki farkı bize anlatmak. Ve bunu yapmak için merkezine çok güçlü bir karşılaştırma koyuyor. Nehir ve girdap. Metni şöyle bir parçalarına ayırdığımızda yazarın stratejisi o kadar net görülüyor ki, düz yazıyı sürekli sakin, açık ve anlaşılır şeylere benzetiyor, şiiri ise tam tersi, derin, gizemli ve içine çeken şeylere. Bu tutarlı karşılaştırma yazarın argümanını çok ama çok güçlü kılıyor. Sonuç olarak ne görüyoruz? Yazarın ana silahı karşılaştırma. Bunu da nehir ve girdap gibi müthiş güçlü bir benzetmeyle destekliyor. Bu iki araç birleştiğinde de okuyucunun zihninde hem çok net bir fikir hem de unutulmaz bir görüntü kalıyor. Bu analizden sonra bir metne baktığınızda artık sadece kelimeleri görmeyeceksiniz, o kelimelerin arkasındaki yapıyı, yazarın sizi ikna etmek için kullandığı o görünmez mimariyi de fark edeceksiniz. Bu bilgiyi bir güç olarak düşünün. Artık bir metnin sizi nasıl ve neden etkilediğini çok daha iyi analiz edebilirsiniz. Bu, okuryazarlığın bir sonraki seviyesi. Ve son olarak bu soruyu size bırakıyorum. Bir sihirbazın sırrını öğrendiğinizde gösteri sizin için tüm büyüsünü kaybeder mi, yoksa o ustalığa olan hayranlığınız daha da mı artar? Metinler içinde durum aynı olabilir mi? Ne dersiniz?